Bunlar tar- tamir aletleri. Bu çekiç. Bu işkence anahtarı. Bu metre. Bu anahtar. Pense.
Taneleri
Tornavida. Bu da metre. Bu testere. Bu da ustanın cep telefonu. Bunlar da ustanın tamir çantası. Tamir çantasına bunları dolduralım mı? Bu da tamir çantamız. Doldur bakalım usta.
Doğru doğru.
Bunu kapatalım. Tamir çantasının kapağını bulalım. Ve tamir çantamız hazır.
Ama bu evet.